Kondosan.
Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzüne uzanan çam ağaçlarının arasında orman evinde yaşayan anne keçi ve yedi küçük keçi yavrusu varmış. Bir gün anne keçi yavrularını İstanbul'a gezmeye götürmüş.
Aa, bakın aynı köprüden orada da var. Ne güzel bir manzara. Evet.
Bir de deniz yolunu deneriz, olur mu? İstanbul Boğazı kıyılarında görülebilecek çok yer var. İşte geldik. Çocuklar, burası Üsküdar. İstanbul'un en eski semtlerinden biri.
Yaşasın! Vapura bineceğiz.
Evet, İstanbul Boğazı'nı vapurla gezerken daha çok yer görebiliriz diye düşündüm.
Anne keçi ve yavruları vapura binerken arkalarından gelen yine bizim hain kurttan başkası değilmiş. Hep birlikte yol boyu etrafı seyretmişler.
Çocuklar, bakın burası Dolmabahçe Sarayı. Şimdi müze olarak geziliyor.
Anne, galiba kurdu gördüm. Bak orada.
Yavru keçinin onu işaret ettiğini son anda fark eden hain kurt hemen yelpazesini açmış.
Hani nerede? Yok yavrum. Hain kurdun burada işine. Benzettin herhalde.
Aa, anne bak, burada dağ büyük bir saray var.
Evet çocuklar, orası da Topkapı Sarayı. İstanbul'un fethinden sonra yapılan ilk büyük saray. İstanbul tarih boyunca birçok imparatorluklara ev sahipliği yapmış. Önce Roma, Bizans ve sonra Osmanlı İmparatorluğu.
Ne kadar tarihi bir şehir.
Evet, hem de nasıl?
Çocuklar hadi, vapur yanaşıyor, ineceğiz. Bu bölgenin adı da Galata ve bu da meşhur Galata Kulesi. Hadi gelin en üst katına çıkalım.
Anne keçi ve yavruları Galata Kulesi'nin en üst katındaki seyir terasına çıkmışlar.
Manzara harika.
Galata Kulesi eskiden çevredeki en yüksek yapıymış. Hezarfen Ahmet Çelebi kanat takıp buradan Üsküdar'a kadar uçmuş.
Aa! Kanatları nereden bulmuş?
Kendi yapmış. Kuşların kanatlarını incelemiş, kendi ağırlığına göre hesap yapmış ve kendine kocaman kanatlar yapmış.
Hmm. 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 Hmm.
Vay, çok bilgiliymiş.
İşte buldum. Ben de kanat takıp uçabilirim. Hem bu keçilerden birini de kaçırırım. <laughs>
Anne keçi yavrularıyla konuşurken birden rüzgar esmeye başlamış. Üzerine bir gölge düşmüş.
Aa, bakın.
Biri kendini Hezarfen zannediyor.
Kurt taktığı kanatları çırparak kendini aşağı bırakırken en küçük yavru keçiyi de kapmış.
Ya olamaz!
İmdat!
Çocuklar, hemen aşağı inip kurdu takip etmeliyiz.
Hızlıca merdivenlerden inen yavru keçiler ve anneleri iskelede duran bir balıkçı teknesine binmişler. Anne keçi tekneyi kullanırken yavruları da yukarıda uçan kurdu takip ediyorlarmış.
Rüzgar duruyor gibi. E, eyvah! Denize düşecekler.
Anne keçi tekneyi daha hızlı kullanmaya başlamış.
Bir planım var. Anne, sen kurt alçaldığında ona yaklaş.
Hadi biz de merdiven olalım.
Yavru keçiler birbirlerinin omuzuna çıkarak yukarı doğru uzanıyorlarmış.
Tut elimi.
Kurt kanatlarını daha çok hareket ettirdikçe yeniden yükselmiş.
<laughs> Siz beni ne zannediyorsunuz minik keçiler? Kuşum ben, kuş. Kurt kuşu. <laughs>
Denizde hızla yol alan anne keçi, rüzgarın kesilmesini fırsat bilerek kurda tekrar yaklaşmış. Yavru keçiler kardeşlerine tekrar ellerini uzatmış.
Tutun bana kardeşim.
Sonunda yavru keçi kardeşini tutmuş. Alçaldığını fark eden kurt tekrar havalanmak için daha çok kanat çırpmaya başlamış.
Ne? Ne? Kanatlarım, kanatlarım yırtılıyor. Olamaz.
Sıkı tutunun!
O sırada karşıdan gelen vapur düdüğünü öttürmeye başlamış. Kurt yükselmezse vapura çarpacakmış. Vapura çarpmamak için direksiyonu kıran anne keçi ve teknedeki yavrular son anda kurtulmuşlar.
İmdat! İmdat! Uçamıyorum. Au!
Anne keçi ve yavrularıysa hemen denizin ortasındaki tarihi Kız Kulesi'ne demirlermiş. Hem kardeşlerini kurtardıkları için mutlu hem de Kız Kulesi'nin güzelliği karşısında şaşkınlarmış.
Ne macera yaşadık ama. <laughs>
İstanbul'u kuş bakışı bile gördük.
Hain kurt, hiç akıllanmıyorsun. Kuş musun ki uçacaksın? Başımıza ne işler açtın yine?
Akşam olmadan Sultanahmet Meydanı'ndaki Ayasofya Müzesi, Sultanahmet Camii ve Yerebatan Sarnıcı'nı görelim. Leziz bir Maraş dondurması yiyelim. Hadi çocuklar.
Ama hayır. Ben de bu güzel yerleri görmek istiyorum. <laughs> Dondurma yemek istiyorum. <laughs>
Kötülük planları yapacağına bu güzel şehri dolaşmak için plan yapsaydın sen de görürdün bu güzel yerleri.
Üzülme, biz senin için de yeriz dondurma. <laughs>
Hayır. Dondurma yemeyin bari. <laughs> Polis bey, lütfen, lütfen beni bırakın. Ben de görmek istiyorum buraları.
Maalesef cezanı çekeceksin. Al bu resimlere bak sen. <laughs> Uslu durursan sana dondurma alırız ama. <laughs>
Bir varmış, bir yokmuş.
Ressam kendisinden beklendiği gibi o gün yine resim yapıyormuş. Ama o gün yine de diğer günlerden farklıymış. Biraz sinirliymiş.
Of, olmuyor, olmuyor.
Ressam böyle homurdanırken kardeşi Mucit iyice meraklanmış.
Ne oldu kardeşim? Olmayan nedir?
Baksana, doğru kırmızı bir türlü olmuyor.
Bence hepsi kırmızı.
Hayır bak. Bu bayrak kırmızısı. Bu elma kırmızısı. Bu gül kırmızısı. Bu da nar kırmızısı.
Ee,
Ben Mars kırmızısı istiyorum.
Mars mı? Gezegen Mars mı? Bildiğimiz Mars. İstersen benim uzay gemimle gidebilirsin.
Gerçekten gidebilir miyim?
Tabii.
Harika. Hem ay beyazımla Neptün mavim bitmişti. Belki Satürn sarısı da alabilirim.
Tüm bunlar konuşulurken onları dinleyen birisi varmış. Tabii ki bu kişi hain kurttan başkası değilmiş.
Mars kırmızısı mı? Neptün mavisi mi? Eminim bu boyalar çok pahalıdır. <laughs> Gelsin paracıklar. Zengin oldum, zengin.
Ressam heyecanla yola koyulmuş.
Aa!
İlk durağı biraz ay beyazı için aymış.
Ah, of, au, of.
Aa, şuna bakın nasıl parlıyor.
Sonra kırmızı için Mars'a gitmiş.
Ah, rahat bırak beni. Rahat bırak beni. Aa!
Ne güzel bir kırmızı.
Sonra Neptün'e uğramış.
Yumuşacık bir mavi.
Dönüş yolunda kısa bir süre Satürn'e de uğramış. Gördüğü en güzel bakır sarısı tonları oradaymış.
Aa, beni bırakma.
Uzun yolculuğun ardından sonunda dünyaya yaklaşmışlar. Çiftliğe geri döndüklerinde ressam resmine başlamak için sabırsızlanıyormuş.
Bekle beni tuvalim. Harika resimler yapmaya geliyorum.
Bekle beni market. Hepinizi satıp zengin olacağım.
Derken olan olmuş ve kurdun bir anda ayağa takılmış, düşmüş ve tüm boyaları da birbirine girmiş.
Ay hayır. Olamaz.
Kurt, senin ne işin var burada?
E, hayır hayır. Bütün gün boya topladım ben. E, bu Mars kırmızısı mı?
Hayır, artık o portakal turuncusu olmuş.
Peki ya bu?
Maalesef o da üzüm moru olmuş.
Aa, <laughs> gitti paracıklarım. Annemi istiyorum. <laughs>
Hey çocuklar, yeni videolarımızdan haberdar olmak için hemen abone olun ve zili tıklamayı da unutmayın.